Hasan Eraslan'dan ziyaret. A İ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Kırşehir Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefi Hasan Tezer'i ziyaret etti. Kırşehir Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefi Hasan Tezer, A İ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Gerçekleşen sıcak sohbette kurum ve çalışmalar hakkında kısa bilgiler veren Kırşehir Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefi Hasan Tezer konuşmasına şöyle devam etti. Doğayı ve canlıları korumak hepimizin görevidir, onların da yaşamaya hakları vardır. Geçtiğimiz günlerde koruma altına alınan Anadolu yaban koyunları doğal yaşam alanlarına salındı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürü İsmail Üzmez bu kapsamda Kırşehir'de düzenlenen Anadolu Yaban Koyunlarının doğaya yerleştirilmesi programına katıldı. Nesli tükenme tehdidi altında bulunan Anadolu Yaban Koyunları, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce yürütülen koruma çalışmaları sonucunda bu yıl yirmi sekiz koyun eski yaşam alanlarına yerleştirildi. Ankara Nallıhan ve Karaman Karadağ'da bulunan yaşam alanlarına bırakılarak türün devamlılığı sağlanıyor. Ayrıca program sonunda alanda elli adet kınalı keklikte doğayla buluşturuldu dedi. A İ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan da Kırşehir'de yeni göreve başlayan Hasan Tezer'e yeni görevinde başarılar diledi. Ziyaret sonrası Kırşehir Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefi Hasan Tezer A İ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'a kısa bir gezinti yaptırdı.
Karacamız. Bir de bu müzenin içerisindeki yukarıda bir tane genetiğiyle oynanmış bıldırcın var. Onun haricindeki hepsi Kırşehir ilinde var. Şu da erkeği. Mesela kuşlar falan, serçeler falan girip yıkandığı zaman kanat temizliği yapıyor.
Animasyon mu? Gerçek.
Gerçek.
Hmm.
Şimdi bu hayvanlar bize doğada yaralı olarak geliyor. İnsanlar bunları tanısın diye. Ölenleri de durumu iyi olanları böyle tabiat müzelerinde insanlara eğitim materyali olarak sergiliyoruz.
Allah Allah.
Yani kendi vücudu sabit ama kafası üç yüz altmış derece dönüyor.